İdmanda Olcay yoktu.
Kara Kartal Almanya kampının 7. gününü izinli geçirirken kampa yeni katılan ve antrenman eksiklikleri bulunan futbolcular çalışmalarını sürdürdü. Copa Amerika'da Kolombiya kadrosunda bulunan Pedro Franco ile İsveç milli takımları için ter döken Alexander Milosevic, Beşiktaş'ın Almanya kampına dahil oldu. Başarılı futbolcular takımın izinli olduğu günde antrenör Şeref Çiçek eşliğinde çalışmalara başladı. İki oyuncuya antrenman eksiklikleri bulunan Jose Sosa, Atiba Hutchinson, Gökhan Töre ve Olcay Şahan da eşlik etti. Antrenör Şeref Çiçek 6 futbolcuya özel bir çalışma programı uyguladı. Bu arada tedavisinin ardından Almanya'ya dönen Ersan Adem Gülüm de yeniden kampa katıldı.